Çoğu insanın ancak kalpleri son sınırına kadar zorlandıktan sonra öğrendiği bir gerçek vardır. Bazen yapabileceğiniz en güçlü şey konuşmamak, tartışmamak, adalet talep etmemek, sessiz kalmaktır. Bu sessizlik kaçmak için değil, artık ait olmadığınız bir savaştan ruhunuzu geri almak içindir. Tuhaf olan şudur ki, sessizliği seçtiğiniz, tepki vermemeyi seçtiğiniz an, narsistin yerine koyamayacağı tek şeyi kaybettiğini fark ettiği andır. Zihniniz üzerindeki kontrolü. Bu sessizlik daha önce bildikleri hiçbir boşluğa benzemez. Bu, Jung'un gölgeden kurtulmuş benlik dediği şeyi uyandırmış bir ruhun sessizliğidir. Bu tür bir sessizliğe girdiğinizde enerjiniz değişir. Artık sahte bir güneşin etrafındaki bir gezegen gibi onların etrafında dönmezsiniz. Kendi ekseninize dönersiniz ve anında onların iç evrenleri sallanmaya başlar. Narsistler sizin tepkilerinizle yaşarlar. Her kaş çatmanız, gönderdiğiniz her mesaj, anlatmaya çalıştığınız her yara şişkin egolarını ayakta tutan sinyaller oldu. Ne kadar değerli olduklarını göstermek için sizi bir ayna olarak kullandılar. Ama sessizliği bozmayı reddettiğinizde, duygusal destek sağlamayı bıraktığınızda o ayna kaybolur. O anda sadece sizi kaybetmezler. Kendilerine dair yanılsamayı da kaybederler. Bu yüzden sessizliğiniz onları kimsenin görmesine izin vermedikleri bir derinlikte delirtir. Güçlü gibi davranabilirler ancak paniğin altında donmuş buzun üzerindeki çatlaklar gibi yayılır. Kendilerine neden konuşmuyorlar, neden tepki vermiyorlar, neden bu sefer onları geri çekemiyorum diye sorarlar. İşte tüm güçlerin tersine döndüğü an budur. Hiçbir şey söylemezsiniz ancak onlar her şeyi duyar. Hiçbir eylemde bulunmazsınız. Ancak onlar bunu herhangi bir yüzleşmeden daha derinden hissederler. Çünkü bir narsist için sessizliğiniz sadece sessizlik değildir. Bu, onların içini gördüğünüzün bir ilanıdır. Sessizliğe büründüğünüzde gerçekleşen ilk şey, kendilerini nasıl gördüklerinde bir değişiklik olur. Bir narsist, bir zamanlar kendilerine var olduklarını yansıtan aynayı kaybetmekten korkar. Sessiz kaldığınız an, onların kaynağı olmaya devam etmeyi reddettiğiniz andır ve o ayna kaybolur. Aynı zamanda her zaman kaçtıkları gölge, ruhlarının derinliklerinden yükselmeye başlar. Derin psikoloji düzeyinde sessizlik yalnızca sesin yokluğu değildir. Yeni bir enerji alanıdır. Artık onların yörüngesinde durmuyorsunuz. Söylediğiniz her kelimenin analiz edildiği, çarpıtıldığı ve bir kontrol aracı olarak kullanıldığı döngüden çıkıyorsunuz. Bu döngüden çıktığınız için ilk kez kendilerini ağırlıksız hissediyorlar.
Neye tutunacaklarını, referans noktaları siz olmadan kim olduklarını bilmiyorlar. Sağlıklı bir egoya sahip bir kişi var olmaya devam eder. Ancak bir narsist başkalarının onayına dayandığı için var olamaz. Bu yüzden sessizliğinizi bozmayı reddettiğinizde istemeden psikolojik yapılarının en zayıf ve en karanlık noktasına dokunursunuz. Jung'un gölge benlik dediği şeye. Yaşadıkları ilk şey kafa karışıklığıdır. Bu sorular sizi özledikleri için değil, sessizliğin dayandıkları güç haritasını bozduğu için ortaya çıkar. Artık onların yazdığı senaryoyu takip etmiyorsunuz. Kafa karışıklığından sonra derin bir kaygı gelir. Duygulardan değil, zihninize erişimlerini kaybetmiş olmalarından kaynaklanan bir kaygı. Sessiz kaldığınızda dozunu alamamış bir bağımlı gibi hissederler. İşte nadiren duyduğunuz şey, bir narsist sizi kaybetmekten korkmaz. Üzerinizdeki güçlerini kaybetmekten korkar. Ve sessizlik bu gücü savaşmadan geri kazanmanın yoludur. Enerji vermeyi bıraktığınızda iç gölgeleri o kadar güçlü bir şekilde yükselir ki dış kabukları soyulduğunu hissederler. Huzursuzluk, boşluk, yönelim bozukluğu, anlayamadıkları bir tür ego çöküşü yaşarlar. Ardından öfke gelir. Öfke, yanlış bir şey yaptığınız için değil, beklemedikleri bir şeyi yapmaya cesaret ettiğiniz için. Öfkelerinin sizi etkilemediğini fark ettikleri an değiştiğinizi anlarlar. Asla ulaşamayacakları bir tür olgunluk, kendilerini küçük hissettirecek kadar eksiksiz bir sakinlik. Öfkenin sizi sessizlikten çıkaramayacağını gördüklerinde dördüncü aşamaya düşerler. Umutsuzluk. Güçlerini kaybetmenin, kontrolü yeniden kazanamadıkları için umutsuzluk. İşte o zaman anlatıyı yeniden yapılandırmaya, acılarını daha kolay katlanılabilir kılacak şekilde gerçekliği yeniden yazmaya başlarlar. Kendilerine çok hassassın, zayıfsın, bencilsin, sevmeyi bilmiyorsun diyebilirler. Bunlar gerçek değil. Bunlar parçalanmış bir egonun kendini savunma mekanizmalarıdır. Ama birinci bölümün son aşaması, çok az insanın gördüğü aşama, sizi hafızalarında tekrar idealize etmeye başladıkları andır. Mükemmel olduğunuz için değil, kaybettikleri kaynağın sembolü haline geldiğiniz için. Bu idealizasyon sevgiye değil, yoksunluğa dayanır. Sessiz kaldığınızda dokunamayacakları, kontrol edemeyecekleri, kabul edemeyecekleri bir imgeye dönüşürsünüz.
Sizi sevmek için değil, çökmekte olan benliklerini kurtarmak için. Sessizliğiniz yeterince uzun sürdüğünde, yalnızca narsistin mevcut egosunu istikrarsızlaştırmakla kalmaz, aynı zamanda daha derin bir yaraya, çocuklukta gömdükleri ilkel yaraya dokunmaya başlar. Bu çoğu insanın asla görmediği katmandır. Çünkü narsist tüm hayatını bunu örtbas etmek için geçirir. Sizin sessizliğiniz hiçbir taktikle etkisiz hale getiremeyecekleri tek şeydir. Sevgiye layık olmadıkları korkusunu uyandırıyorsunuz. Onları kendi ruhlarının içindeki yankıyı duymaya zorluyorsunuz. Ve bu yankı gücün sesi değil, terk edilmişliğin, utancın, yetersiz olmanın sesidir. Jung psikolojisinde her insan bir gölge yarası taşır. Ama narsist için bu yara asla iyileşmez ve asla kabullenmez. Sessiz kaldığınızda istemeden onları tam da o ana, hiçbir gürültünün yarayı kapatamayacağı bir ana yerleştirirsiniz. Başkalarının ışığı olmadan, boşluğu yatıştıracak dikkat olmadan, dikkatlerini dağıtacak dram olmadan kendileriyle baş başa kalmaya zorlar. Çok uzun bir aradan sonra ilk kez kendi ruhlarının içindeki yankıyı duymalılar. Ve bu yankı gücün sesi değil, terk edilmişliğin, utancın, yetersiz olmanın sesidir. Sessizliği bozmayı reddettiğinizde savunma mekanizmaları harekete geçer. İlk savunma inkardır. İkinci savunma, kendilerinde görmeyi reddettikleri her şeyi size atfettikleri yansıtmaya geçerler. Üçüncü savunma, sizi yeniden idealize etmektir. Dördüncü savunma, başka bir kaynak arayışıdır. Hiçbir kaynak o ilkel yarayı iyileştiremez. Çünkü boşluk sizi özlemekten değil, sessizliğinizin içlerindeki yarayı harekete geçirdiği için oluşuyor. Beşinci ve en derin savunma, hafızayı yeniden yazmaktır. Acının harekete geçmesine dayanamadıklarında tarihi yeniden yazmaya başlarlar. Hikayeyi kendilerini daha az incitecek şekilde yeniden anlatırlar. Bu, egonun hayatta kalmaya çalışmasıdır. Sessizliğiniz sadece mevcut güçlerini kaybetmelerine neden olmaz. İlkel yaralarından kaçma yeteneklerini de kaybetmelerine neden olur. Ve kendini iyileştirme kapasitesinden yoksun biri, iç acısıyla yüzleşmek zorunda kaldığında kaotik, çaresiz ve acımasız şekillerde tepki verir. Kaos sizin hakkınızda hiçbir şey söylemez. Gizledikleri yaranın derinliğini ortaya çıkarır. Bir narsist bağımsız olarak var olmaz. Dikkatinize, tepkilerinize, sevginize ve hatta acınıza bağımlı bir yapıdır.
Bir sevgili değilsiniz. Bir enerji kaynağısınız. Ve sessiz kaldığınızda egolarını korumak için güvendikleri tüm enerji sistemleri çökmeye başlar. Bilinçaltında ilkel bir kafa karışıklığı yayılmaya başlar. İçlerindeki çocuk paniklemeye başlar, koşulsuz sevilmediğini ilk fark ettiği zamanki gibi terk edilmişlik duygusunu hisseder. Egoları hemen üç yöne hareket eder. İnkar, gücü geri alma ve gerçeklerden kaçma. Ancak bu üç yolda onları daha derin bir psikolojik çöküntüye sürükler. İnkar, sessizliğinizin önemli olmadığına kendini ikna etmeye çalışacaktır. Ancak bilinçaltı her zaman irade gücünden daha güçlüdür. Sessizliğiniz yaralı bir insanın sessizliği değildir. Egemenliğin sessizliğidir. Artık sizi okuyamazlar. Gücü geri alma. En sofistike taktiklerini uygulamaya başlarlar. Tepki almak için dolaylı mesajlar gönderirler. Ancak cevap vermediğinizde her başarısız taktik içlerindeki kaosu daha da yoğunlaştırır. Bir narsist için kontrolü kaybetmek sadece başarısızlık değildir. Bir kimlik çöküşüdür. Gerçeklerden kaçma. Başka bir kaynak kaynağına kaçmaya çalışırlar. Ancak kimse onları bir zamanlar sizin kadar net yansıtamaz. Sessizliğinizin yarattığı dürüst yansımadan kaçmak için kaçarlar. Bu üç savunma yöntemi onları kurtaramayınca zihinleri ego parçalanması dediğimiz şeye düşmeye başlar. Artık neye inanacaklarını bilemedikleri noktadır. Bu içsel gruplar sürekli çatışır ve onları son derece tepkisel, değişken birine dönüştürür. Narsisti en çok inciten şey sessiz olmanız değildir. Onları kendileriyle yüzleşmeye zorlamanızdır. Sandıkları kadar güçlü olmadıkları, artık hayatınızın ana karakteri olmadıkları gerçeği. Bir zamanlar üzerinizde sahip oldukları gücün asla onlardan gelmediği, sizin izninizle geldiği gerçeği ve bu izni geri çektiğinizde uzun süredir oturdukları psikolojik taht çöker. Sessizliğiniz artık bir direniş biçimi değil, bir varoluş hali haline geldiği an, henüz farkına bile varmadığınız bir an vardır. Bu ince ama hayati önem taşıyan bir değişimdir. Tepkiden egemenliğe, savunmadan varlığa geçiş. Bu sessizlik bir taktik değil, varlığınızın sesi. Narsist için bu sessizlik çözemedikleri bir sinyaldir. Artık hiçbir duygusal girdaba katılmak istemediğiniz için sessiz kaldığınızda enerjiniz nötr bir enerjiye dönüşür. Bir narsistin artık manipüle edemeyeceği bir tür enerjiye. Sessizliğiniz durgun bir göle dönüşür. İçine taş atarlar ama dalga oluşmaz.
Dram yaratırlar ama sizi sarsmaz. Onları en çok korkutan şey patlama değil, bu durgunluktur. Çünkü siz kullandıkları hiçbir araçla kontrol edemeyecekleri bir tür varlığa dönüştünüz. Jungian, analitik psikolojisinde bu duruma bireyleşme denir. Kendi sessizliğinize adım attığınızda bir zamanlar onlara verdiğiniz tüm bilinçsiz onayı geri çekersiniz. Bir narsistin asla yüzleşmeye hazır olmadığı şey budur. Artık sizi yerleştirdikleri yere ait olmadığınız gerçeği. Bir adım bile atmadan gittiniz. Enerjinizi çekerek gittiniz. Sessizliğiniz sözsüz bir bildiriye dönüşür. Kendime aitim. Kimsenin inkar edemeyeceği, kimsenin tartışamayacağı, kimsenin çarpıtamayacağı bir beyan. Ve narsisti umutsuzluğa sürükleyen de budur. Artık manipüle edilebilecek bir konumda değilsiniz. Onları yenmediniz. Onların üzerine çıktınız. Bu tamamen farklı iki şeydir. Narsistin asla beklemediği şey sizin gitmeniz değil, uyanmanızdır. İçine adım attığınız sessizlik korkudan veya acıdan kaynaklanmıyor, uyanıştan doğuyor. Onları kelimelerle ifade edemeyecekleri bir şekilde paniğe sürükleyen şey de budur. Bir tuzaktan kaçan biri gibi kaçmadınız. Tuzağa bakıp sizi zaten tutmaya yetmediğini fark eden biri gibi kaçtınız. Jung psikolojisinde buna nesneden benliğe geçiş denir. Ruhunuzun başkasının hikayesinde nesne rolünü oynamayı bırakıp kendi hikayesinin merkezi haline geldiği an. Artık sizi nasıl gördükleri veya hikayeyi nasıl anlattıkları sizi sarsmıyor. İyileşmek için onları anlamanıza gerek yok. Sadece kendinizi anlamanız gerekiyor. Gerçek zafer, onları artık yenmek istemediğiniz zaman gelir. Kazanma ihtiyacınızı bıraktığınız anda bu hikayedeki tek gerçek kazanan siz olursunuz. Savaş alanından başlangıçta sizin savaş alanınız olmadığını fark ettiğiniz için çıkıyorsunuz. Sessizliğiniz artık onlar için duygusal bir yük taşımamasıyla onları yıkar. Bu değişim eski acının kokusunu taşımaz. Onlar hala onlarla bir güç oyunu oynadığına inandıkları bir dünyada kalırlar. Artık sizinle yürüyemeyecekleri yolu gördüğünüz için onlara bir daha asla geri dönmeyeceksiniz. Siz özgürsünüz. Onlar kapana kısılmışlardır. Siz bırakırsınız. Onlar tutunurlar. Siz iyileşirsiniz. Yarayı tekrarlarlar. Narsistin en büyük başarısızlığı başka birini kaybetmek değildir. O kişiyi sonsuza dek kontrol etme yeteneğini kaybetmektir.
Matristen siz çıkarsınız. Kendilerinin içine kilitlenirler. Hikaye gerçekten böyle biter. Eğer bu video sessizliğinizin sıradan bir küskünlük değil, içsel egemenliğinizin sessiz sesi olduğunu ve bunun narsistin psikolojik yapısında bir deprem yarattığını anlamanıza yardımcı olduysa, bu sarsılmaz gücünüzü bizimle paylaşmanızı rica ediyorum. Lütfen aşağıdaki yorumlar bölümüne sizin üzerinizdeki her türlü manipülatif gücün sona erdiğini ve döngüyü kırdığınızı ifade eden şu cümleyi yazın. Artık büyü bozuldu. Bu yorumla onların oyununu terk ettiğinizi ve kendi özgürlüğünüzü seçtiğinizi ilan edin. Ayrıca psikolojik egemenlik, narsistik istismardan kurtulma ve bireyselleşme yolculuğuna dair daha fazla derinlemesine içerik için Özgür Zihin YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, en büyük zafer size karşı kullanılan senaryoyu oynamayı bıraktığınız an kazanılır.